Bodrum'u çok seviyorum. Her zaman orada olmak istiyorum.
İlk zaten Avrupalı Ruslarla açacağız. Daha sonra da buna Rusya ve İngiltere ekleyecektir.
Türkiye normalleşme sürecine girdi. Yabancı turistler de tatil rotasını Ege ve Akdeniz'den yana kullanmaya başladı. Temmuz ayı için rezervasyonlar yapıldı.
Gurbetçi dediğimiz vatandaşlarımız da Türkiye'ye tatile gelmeye başladı. Geçen sene yedi milyon Rus turist ağırladı. bir buçuk milyon turisti bekliyoruz açıkçası.
Birçok ülkenin sınırları halen kapalı, kimilerinin ise kısmen açık. İşte bu süreçte Türkiye'de tatil yapmak isteyenlerin ön talepleri de başladı. En çok da Avrupa ülkeleri, Rusya ve Balkanlardan talep geliyor.
Fiyatlar düşünce Balkan ülkelerinden de gelişler başladı. Geçen sene deniz, kum, güneşe İranlardan yedi yüz elli bin kişi geldi. Bu sene bu rakamın iki yüz iki yüz elli bin kişi olacağını tahmin ediyorum.
Temmuz ayı için yeni rezervasyonlar gelmeye başladı.
Temmuz ayının yüzde altmış dolulukla bitireceğimizi düşünüyoruz.
Yurt dışından gelen taleplerin Ağustos ve Eylül ayında artacağı tahmin ediliyor. Yerli turistin isteği ise her nerede olursa olsun güvenli ve iyi bir tatil yapabilmek. Ege ve Akdeniz'de dört kişilik bir ailenin tatil masrafı ise bu yıl eskiye oranla daha avantajlı.